Evet, şimdi böyle anlık içimden geldi ve sezgisel kadınlara çağrı yaptım, bir video çekmek istedim. İçsel dönüşüm sürecindeyken aslında kendi kendinize çok şeyden bahsedersiniz. Birçok şeyi anlatırsınız. Ve anlattığınız şeyler belki sizi bile çok derinden etkiliyor olabilir. Hatta o an çevrenizde olan insanlara hislerinizden bahsedersiniz ve onlar bile sizden ilham almaya başlar. Sonra bunu sosyal medyada sadece soyut değeri yüksek ve derin duygularınızı anlatacak şekilde paylaşırsınız. Ve diğer insanlar da sizden ilham alırlar ve bu dönüşümü yaşama sürecinizi heyecanla izleyebilirler. Çünkü bir değişim dönüşüm süreci her zaman için heyecan yaratır, merak yaratır. Ama günün sonunda bu değişimin, dönüşümün insanlar tarafında neye hizmet edileceği her zaman beklenir. Yani seni karşıdan izleyen bir izleyici şunu düşünür. Evet, bir dönüşüm yaşanıyor ve bu duygular gerçekten çok teşvik edici, çok tahrik edici ve ben bu dönüşümün sonucunda bu koçtan, eğitmenden ne alacağım? Bana neyle gelecek? Bu dönüşümü benim hangi evreme hizmet edecek? Ve ben bu dönüşümden bana hizmet ettiği şeyle nasıl faydalanacağım diye düşünür ve beklemeye başlar. Ama bu bekleyiş süreci çok fazla uzun sürebilir. Ya da bir süre bekledikten sonra sıkılıp artık bir şey alamayacağını hissettiğinde sizden beklentisini kaybedebilir. Bunun sebebi içsel dönüşüm yaşayan sezgisel koçların çok fazla içsel dönüşüm sürecinde kalması ve işine somut yapıyı getirmemesi, yani somutlaştırmaması. İşini somutlaştırmadığında tıpkı burada senden fayda bekleyen ve ilgiyle izleyen müşterine ben sadece bu kulvarda takılıyorum, benden daha fazlası çıkmaz demiş oluyorsun. Ama bu dönüşümün sonucunda işini somutlaştırdığında o insanlar seni tam olarak tereddütsüz gelinecek bir koç olarak algılıyorlar. Çünkü bugün sadece bilgi, öğrenilmiş bir bilgiyi insanlara sunmuyorsun. Sadece planladığın ve piyasanın ihtiyacını ölçtüğün bir ihtiyacı, problemi çözmüyorsun. Bir deneyim yaşadın, bir dönüşüm yaşadın ve bu dönüşümden bir süreç geçirdin, zorlu süreç ve bu sürecin sana kattığı derin bilgelikleri edindin. Ve şimdi bu derin bilgelikler sadece senin dilinden dökülebilir. Sadece senin bakış açından görülebilir. Ve sen bunu insanlara sunmaya ve bu konuda hizmet etmeye başladın. Dolayısıyla senden alacakları değeri bir başkasından, hatta yapay zekadan bile alamaz.
O yüzden bugün burada içsel dönüşüm yaşamış ya da yaşamakta olan sezgisel koçlara sesleniyorum. Dönüşüm evresini tamamladığınız an somutlaştırma evresine geçin. Çünkü sizden hizmet bekleyen, fayda bekleyen insanlar var. Somutlaştırma evresini geciktirmeniz o insanları kaybetmeniz demek. Eğer nasıl somutlaştıracağım, bu evreyi tamamladım ama işimi nasıl somutlaştıracağım diyorsan tam olarak da senin için hazırladığım sezgisel işini somutlaştırma eğitimine katılabilirsin. Bu eğitim hakkında daha fazla bilgi almak istersen beni Cansu Social isimli Instagram hesabımdan takip edebilirsin. Ve bu gibi bilgilendirici daha fazla içeriğimi izlemek istersen de kanalıma abone olabilirsin. Görüşmek üzere.